Kaç yaşına giriyorsun? Evet çocuklar merhaba. Bugün Asil'in doğum günü ve Asil dört yaşına giriyor. Beşiktaşlı olduğu için de konseptini Beşiktaşlı yaptık. Ömer geldi arkadaşı. O da Beşiktaşlı forma giydi. Meva geldi. Meva da doğum gününe geldi değil mi Mevoş? <laughs> Hadi oynamaya devam edin bakalım siz. Başka arkadaşlar da var. Nasıl oynuyorsunuz? Nasıl oynuyorsunuz? Zıppidi zıppidi. Burada da küçük bir bey var. <laughs> Almış balonu eline beyefendi. Efe, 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 Efe. <laughs> Gel buraya gel. Hadi oynayın bakalım. Bu kadar mı balon? Asil, Doruk ve Nazlı da geliyormuş. Parla Yıldız da gelir birazdan. Yeni yeni gelmişlerdir belki. Aha, oraya gidiyor. Kaç tane balon var? Yeter mi balon? Daha vereyim mi? Daha fazla mı? Daha mı çok olsun? Tamam, tamam getiriyorum. Hediyelerini mi aldın? <laughs> Kapanmasın şimdi. Ben alayım mı poşeti? Tamam, poşeti alayım hediyelerini ben. Olur mu? Sonra en son açacağız. Hadi çocuklar oynayın. Bir şey soracağım. Kim pasta yemek ister?
Günaydın.
Günaydın annem.
Bu nasıl bir oyun?
Çok büyük kaydırak.
Bu nasıl bir oyun?
Evet.
Allah.
Kaydırak oyunu.
Kaydırak mı yaptınız?
Evet, çok büyük bir kaydırak.
Öyle mi?
Ben kaydırakta yapmış. Ben kaydırakta çok büyük kaydırak.
Öyle mi?
Evet. Bak hadi ben senden daha büyüğüm.
<laughs>
Bak ben senden daha büyüğüm.
Evet, benden daha büyük görünüyorsunuz şu anda. Allah!
Bak ben senden daha büyüğüm. Ya sıra bende. Ben de Ya sıra bende. Sıra bende.